Ay çok güzel oldun. Peri kızı gibi maşallah sana.
<laughs> Maşallah. Nasıl? Beğendiniz mi?
Ellerinize sağlık, çok güzel.
Eğer içinize sinmeyen bir şey varsa hemen halledebilirim.
Şöyle bir dönsene Hançer. Ay yok çok güzel.
Gerçekten maşallah. Gayet iyi.
Ya sadece karnım şöyle biraz önden mi gidiyor? Bir çıkıyor gibi sanki ama.
Yok yok öyle gözükmüyor. Ama içinize sinmediyse pay bıraktım. İki pile daha atabilirim.
Yani ne bileyim.
İstersen bir Cihan'la görüş. Ona da sor, fikrini almış olursun.
Mantıklı. Bir Cihan'la da konuşayım.
Ha bak Cihan arıyor.
Cihan?
Hançer, hazırlan da nikah günü almaya gidelim.
Olur. Biz gelinlik provası yapıyoruz şu anda.
Nasıl oldu? Sindi mi içine?
Ya vallahi ben beğendim. Ama tabii sensiz karar vermek istemiyorum. Gel birlikte karar verelim istersen.
Seve seve. Yoldayım zaten. Önce bir nikah günümüzü alalım. Ondan sonra beraber karar veririz. Tamam mı? Sen hazırlan. Ben yarım saate zaten evde olurum.
Tamam.
Çok güzel.
Bir adım kaldı Hançer. Bir adım. Birkaç gün sonra hayallerini kurduğumuz o aileye kavuşuyoruz. Oğlumuz huzur içinde doğacak. Sana hiç kimse, hiçbir şey bizim aramıza giremeyeceğine söz vermiştim. Ve sözümü tutuyorum.
Ya da korkuyorum Cihan. Her an bir şey olacak. Bu mutluluğumuz bozulacak diye çok korkuyorum.
Artık korkacak bir şey yok sevdiğim. Seni kimsenin incitmesine izin vermem. Seni korkutacak ne varsa her şeyle savaşmaya ben razıyım. Sen yeter ki benim yanımda ol. Tamam mı?
Ben zaten senin kalbindeyim. Senin kalbin benim sığınağım. Ben istesem de oradan başka bir yere gidemem ki.
Gidemezsin zaten. Benim kalbim sadece sana ait. Senden başka kimse oraya giremez Hançer.
Şunu da yemek diye önümüze koyuyorlar ya. İğrenç.
Beyza Hanım merhaba, nasılsınız?
Metin abi sanırım konuştu sizle değil mi?
Anlamadım.
Yemekleri diyorum. Yemekler çok kötü. Tatsız, tuzsuz. Böyle bir lokma alıyorsun ağzına, gitgide büyüyor. Yani ben bizim için demiyorum, biz sonuçta az kalacağız burada. Hayır, hastalar buna nasıl isyan etmiyor anlamadım.
Ben onun için gelmedim ama bu sorunuzu müdür beye ileteceğim.
Siz niye geldiniz o zaman?
Beyza Hanım, geçmişte bir tedavi süreciniz olmuş sanırım.
Nereden çıktı şimdi bu? Size kim söyledi bunu?
Babanızla konuştum. Yani sizin için endişeleri var.
Babam mı?
Sanki seni burada bırakmayı planlıyor gibi.
Yok, yok öyle bir şey yapmaz. Pasaportlarımı hazırlatıyor. Beni alacak, biz buradan birlikte gideceğiz. Ne alakası var?
Sanırım tedaviye ihtiyacın olduğunu düşünüyor. Daha önce de hastanede yatmışsın.
Tamam. Evet. Geçmişte öyle bir şey oldu. Ama şu an bana bir baksana. Sence deliye benziyor muyum?
Yo hayır, tabii ki hayır. Ama dayım niye öyle düşünüyor anlamadım. Ben işkillendim sadece. Ve gelip sana söylemek istedim.
Hı hı. Çok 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 iyi yaptın. İyi yaptın.
Hı hı. Bak, sakın gidip babanın yakasına yapışma. Beni ifşa etme sakın. Bir sonraki hamlesini öğrenemem.
Ya aptal mıyım ben? Niye öyle bir şey yapayım? Sen de babamın her söylediğinden etkilenme.
Merak etme. Hiç kimse beni etkileyemez.
Babam size benim tedavi gördüğümü mü söyledi? Evet. Tamam, tamam bir tedavi gördüm. Ama bu çok normal değil mi? İnsan psikolojisi. İnsanlar bazen terapi alabilirler.
Hayır. Benim anlamadığım, babam niye size bunu söyledi? Bir, bir bakın bana. Bir bakın, ben deli gibi mi gözüküyorum sizce?
Tamam Beyza Hanım. Lütfen.
Hayır. Siz de öyle bakmayın o zaman. Hayır, bir şeylere tepki gösteriyorum diye hasta muamelesi yapmak zorunda değilsiniz bana.
Beyza Hanım sakin olun lütfen. Ben sadece sizi anlamaya çalışıyorum.
Ben gayet sakinim, ben çok sakinim. Ama bazı şeyleri de hazmetmemi beklemeyin benden. Benim elimden kimse bir şey alamaz. Ben buna izin vermem. Hayır. Babam, babam bunları anlamıyor ki. Pardon, pardon. Siz, siz ne yazıyorsunuz sabahtan beri? Bir verir misiniz şunu?
Bir dakika, ne yapıyorsunuz?
Bir bakabilir miyim? Bir verir misiniz onu?
Beyza Hanım.
Sabahtan beri gözümün içine baka baka oraya bir şeyler yazıyorsunuz. Ne yazıyorsunuz?
Beyza Hanım, bunlar benim özel notlarım. Bir şey yok içinde.
Yalancı!
Sakin olun. Beyza Hanım, Beyza Hanım sakin olun.
Yalancı! Beni deli çıkartacaksın değil mi?
Beyza Hanım hayır, sakin olun.
Yalan söylüyorsun. Ver, ne yazdığına bakacağım.
Beyza Hanım sakin olun.
Ver dedim sana, ver.
Beyza Hanım sakin olun dedim. Beyza Hanım sakin olun.
Ver dedim sana.
Çabuk kitle şurayı, çabuk çabuk kitle.
Açın! Açın kapıyı! Açın! Açın! Kapatamazsınız beni buraya, açın!
Bak beni iyi dinle. Bu odanın kapısı sürekli kilitli olacak, tamam mı? Bu odaya çok dikkat ediyorsunuz. İçeride çok sıkıntılı birisi var. Bugün burada kalması gerekebilir. Eğer zıvanadan çıkarsa direkt yatıştırıcı yapın. Tamam mı?
Tamam hocam.
Anladın mı?
Anladım.
Efendim Hilal. Tamamen aklımdan gitmiş. Tamam, ben geleceğim. Ben gelene kadar idare et onları, tamam mı? Birazdan oradayım. Benim bugün çok önemli bir toplantım vardı Hançer.
Ya.
Ama aklımı başımdan aldığın için unutmuşum. Şimdi ben gideceğim. Toplantımı yapacağım ve hemen geleceğim. Seni gelinlikle görmek için gerçekten çok sabırsızlanıyorum.
Hadi git sen toplantına, tamam. Kolay gelsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.